Yayın sekiz Mayıs iki bin yirmi üç iki bin üç yüz sekiz Çamlukule mahallesinde asılı olan seçim posterleri tarafından İzmir'deki C H P Buca Bölge Örgütü saldırıya uğradı. Bir savcının iddiası Kiraathan C H P İzmir Milelt Yardımcısı Avukat Sevda Erdan Kilınç, Buca Çamleke'de on üçüncü Başkan adayı Bay Kemal KILIZAKE'NUN Kemal KILIZAKE'NUN Posters A Grubu Passector'unun bannerleri ve kazanmış saldırı saldırısı kazandı. Yaklaşık otuz kişilik bir grup. Elleriyle taş atanlar değil, kalpleri kazanacaklar kazanacaklar. V D beş Kışaz Avukat Sevda Erdan KILIÜL sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Savcı Sayan bize saldırdılar. Savcı Sayan, sosyal medya hesabındaki payında saldırıya uğradıklarını iddia etti. Seçim otobüsümüzün bardağı. Durumumuzu kırmayacağız. Halkımız oy sandığında gerekli cevabı verecek, dedi. Aynı grubun farklı yerlerde iki saldırısından sonra, bugün, yirmi bir sıfır sıfırda, seçim otobüsümüzün bardağını P K K sloganı ile kırdılar ve Buca'daki mahalle mitinginden geri dönüyorlar. Lanet saldırıda çalışma ekibi. Savcı sayılır. sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Dün Erzurum, bugün Şanlıurfa. Dün, Başkan Yardımcısı adayı ve İstanbul Metropolitan Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum'daki mitingini ve bugün C H P'nin Şanlıurfa'daki seçim ofisi saldırıyordu.